HDP'de yaşanan bir de kadına yönelik şiddet skandalı vardı, hatırlayacaksınız. HDP Muş Milletvekili Mensur Işık'ın eşini hastanelik ettiği ortaya çıkmıştı. İlk ifadesinde kendisini eşinin dövdüğünü söyleyen kadın sonra nedendir bilinmez ifadesini değiştirmiş, başına dolap kapağı çarptığını dile getirmişti. Ama şimdi yeniden başa dönüldü. HDP'li vekilin eşi Ebru Işık hayatım tehlikede dedi ve savcılıktan koruma talep etti.
Herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerinden yararlanması ülküsünden ayrılmayacağıma.
Saflarımızda bu çirkinliklerin yaşanması elbette bizi utandırır.
HDP Muş Milletvekili Mensur Işık'ın eşine attığı dayak skandalı gündemden düşmüyor. İki çocuk annesi Ebru Işık baskıyla değiştirmek zorunda kaldığı ifadesinden de geri adım attı, koruma istedi.
Tarihin çöplüğüne gidecek.
Daha önce kadın cinayetlerinin araştırılması için meclise önerge veren Mensur Işık iddiaya göre 17 yıllık eşini dövdü. Hastaneye gitmesine dahi izin vermedi. Eşini 11 saat eve kilitledi.
Bizim açımızdan gerçekten de çok mide bulandırıcı bir hal almış.
Talihsiz kadın ağrıdan duramayınca hastaneye gidip olan biteni doktorlara anlattı. Ebru Işık'ın şikayeti üzerine devreye polis girdi. Verdiği ifadede önce eşinin kendisini dövdüğünü söyledi ve uzaklaştırma talep etti. Ama daha sonra henüz belirsiz bir sebepten ifadem yanlış, kafamı dolaba çarptım dedi. Ne olduysa 2 gün sonra oldu. Ebru Işık savcılığa başvurup koruma talep etti, vekil eşinden de şikayetçi oldu. Ankara 1. Aile Mahkemesi o başvuruyu karara bağladı. Mensur Işık'a 6 ay kesin uzaklaştırma cezası verildi. Ebru Işık'a da koruma tahsis edildi. HDP'nin başlattığı disiplin soruşturması da sürüyor. Gözler Mensur Işık'ın partiden ihraç edilip edilmeyeceğine çevrildi.
Derhal bu milletvekili Merkez Disiplin Kurulumuza sevk edildi.